Hevar keçika bervari, hey hevar çenda zeri.
Hey.
Vellehne erdine kendi ve amri min khari. Hatım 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 vanım di saatım.
Müzik ekibi. Ses indir. Her salon. Nasıl geçti İbrahim Bey? Emrullah Bey'e çok çok selam söyleyin. Es Medikal her zaman e, bizimle. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar bitirdik. Evet Ramazan Bey nasıl geçti?
Nirvana Medikal olarak katıldık, firma olarak, hem ailem olarak hem firmam olarak gayet güzeldi. Yeni insanlar tanıdık. Çok etkili ve gerçekten harika bir organizasyondu. Teşekkür ederim.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Fest dörtte görüşmek üzere.